Kur'an-ı Kerim'de sadır kelimesi Hazreti Musa ile olan münasebeti. Allah Hazreti Musa'yı Firavun'a gönderdi. Firavun'a gönderdi. Dedi ki git ona tevhidi anlat. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Rabbimiz görevlendirince Musa Aleyhisselam Taha suresi 25. ayeti okudu. Hazreti Musa'nın sözü. Biz de sürekli bunu okuyoruz. Allah bu emri verince Hazreti Musa ne dedi? Rabbi şrahli sadri. Ya Rabbi benim göğsümü genişlet. Bakın Allah emir veriyor. Ey Musa, git Firavun'a tevhidi anlat. Hazreti Musa bu emri alınca ellerini kaldırıyor ve ne diyor? Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Allah'ım benim göğsümü genişlet, göğsümü aç, göğsümü nurla doldur ya Rabbim. Hazreti Musa niye göğsünün genişlemesini istedi? Niye bu duayı yaptı? İşte onun sebebine de Şuara suresi 12-13. ayette bakıyoruz. Hazreti Musa'yı Rabbi şrahli sadri dedirten şey neydi? Şuara suresi 12-13. ayet buna cevap veriyor. Hazreti Musa dedi ki Kâle Rabbi inni ehâfu en yükezzibun. Allah'ım onların beni yalanlamasından korkuyorum. Göksümü genişlet. Benim göksüme bir ferahlık ver ya Rabbim. Çünkü onlar beni yalanlarlar diye korkuyorum. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'ım dedi, beni yalanlarlar diye korkuyorum, göksümü genişlet. Buradan şunu anlıyoruz. Tebliğcinin de dilinde bu olmalı. Bakın Hazreti Musa'yı Allah tebliğ için gönderdiğinde Hazreti Musa Allah'tan kuvvet istemiyor, başka bir şey istemiyor. Ne istiyor? Rabbi şrahli sadri. Allah'ım göksümü genişlet. Siz de Allah'ın dinini aleme yaymaya talipseniz, Kur'an'ı aleme hakim kılmaya talipseniz, dilinizde bu dua olacak. Rabbi şrahli sadri. Allah'ım göksümü aç, göksümü genişlet diyeceksiniz. Siz de Allah'ın dinini tebliğe nasibiniz varsa Allah sizin de göksünüzü genişletir. Allah size de kuvvet verir, size de cesaret verir. Yeter ki peygamberin yolunu takip edin değerli kardeşlerim. Peygamberin yolunu takip edenlerin Allah göksünü genişletmiştir.